Sonra sadaka-i cariye sahipleri, cami yaptırmış, mescit yaptırmış, okul yaptırmış, köprü yaptırmış, insanların istifade edeceği hayır hasenat yaptırmış kimseler, amel defterleri hiç kapanmaz onların. Öldükten sonra da sevap yazılmaya devam eder. İşte sizler onlardansınız ya da o zatların çocuklarısınız. Amel defterlerinizin hiçbir zaman kapanmaması için bu iyilikleri yapmaya devam edelim inşallah. Çünkü yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar bizim çalışmamız lazım. Müslüman bunun için var. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah ölümü de hayatı da bakalım hanginiz daha güzel işler yapıyorsunuz diye sizi imtihan etmek için yarattı.